Şimdi Türkiye'nin çok konuştuğu konulardan bir tanesi de velilerin belini büken özel okul ücretleri. Malum şu anda sömestr tatilindeyiz. Fakat daha okullar şimdiden yeni dönem için velilerden çeşitli taleplerde ara tatil dönüşünde fazladan talep edilen ücretlerden bahsetmeye başladık. Yeni şeyler talep ediyorlar. Bununla ilgili Milli Eğitim Bakanlığı sürekli eleştiriliyordu. Ya şu özel okul ücretlerine bir el atın diye şimdi bir adım geldi.
Bakanlık özellikle özel okulların açık, şeffaf, net bir politika izlemlerini amaçlamakta ve aynı zamanda velilerin üzerindeki bu ekonomik yükün de azaltılmasına dönük bazı çalışmalar yapmakta.
Milli Eğitim Bakanlığı özel okulların genel gider diğer ücretler adı altında velilerden ücret talep edilmesine dur dedi. Hiçbir hizmetin karşılığı olmayan ücretlerin istenilmeyeceğine dair uyarılarda bulundu.
Milli Eğitim Bakanlığı özel öğretim kurumları ile ilgili resmi bir yazı yayımladı. Özel Öğretim Okulları Genel Müdürlüğü'ne gelen bazı şikayetler üzerine bu yazının yayınlandığı ifade edilmekte.
Kurumların öğrencilerden yemek, yatakhane, kitap kırtasiye, kıyafet, etüt ve benzeri hizmetler karşılığında alacakları ücretleri Mayıs ayının sonuna kadar tespit etmeleri gerektiği açıklandı. Belirtilenlerin dışında öğrencilerden bağış ve yardım dahil olmak üzere hiçbir ad altında ücret alınamayacağı hüküm altına alındı.
Özel okulların bazı kalemlerde velilerden para talep ettikleri bu yazıda belirtilmekte. Ve resmi yazıda şu çok açık bir şekilde vurgulanmakta. Öğrencinin doğrudan hizmet alamadığı herhangi bir şekilde bir para talep edilemez.
Bakanlık konuyla ilgili 81 ile uyarı yazısı gönderdi. Yazıda peşinen ücret toplama mahiyetinde olan genel gider, diğer ücretler altında ücret alınmasının mevzuata uygun olmadığı, kanun ve yönetmelikle getirilen sınırlamaları aşmaya dönük uygulamalar olduğu açıktır denildi. Okulların belirli bir hizmetin karşılığı olmayan hiçbir ücreti tespit ve ilan etmeyeceği, genel gider veya diğer ücretler adı altında ücret alamayacağı, aksi durumlar için mevzuatta müeyyidelerin bulunduğu uyarısı yapıldı.